Merhabalar, ben Oğuzhan Kazancı. Uluslararası Mavi Hilal Vakfı'nda klinik psikolog olarak çalışıyorum. I B C Gaziantep sahası olarak hazırladığımız Akran Zorbalığı kampanyasına bugün başladık. İlk oturumumuzu gerçekleştirdik. Bu kampanya aynı katılımcılar ile dört modül sürecek. Her hafta akran zorbalığına yönelik farkındalık artırıcı aktiviteler gerçekleştireceğiz. Bugün bu oturumda, bu okulda akran zorbalığının ilk modülünü gerçekleştirdik ve bu modülde önce tanıştık, sonra grubumuzun kurallarını belirledik, devamında akran zorbalığı ile ilgili bilgiler edindik. Bugünkü oturum çok keyifli ve verimli geçti. Bundan sonra yapacağımız oturumlarla birlikte katılımcıların farkındalıklarını artırmayı planlıyoruz. Akran zorbalığına yönelik yaptığımız oturumların sonunda temel hedefimiz katılımcıların akran zorbalığına yönelik bilinçlerini, farkındalıklarını artırmak. Devamında varsa zorbalık türlerindeki davranışları, bunları olumlu davranışlara yöneltmelerini sağlamaktır.